Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü fenomen Şeyma Subaşı'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Subaşı düğünün ilk gününde yapılan çöl partisinden eşiyle çekilen fotoğraflarını yayınladı. Şeyma Subaşı'nın paylaşımına sosyal medyada beğeni yağdı. Çiftimize herkes güzel dileklerde bulundu. iki Mayıs'ta İstanbul'da nikah masasına oturan Şeyma Subaşı ve Muhammed Alsallosi Marrakeş'te düğün yapıyor. Evlilik yoluna ilk adımlarını atan çift bir ömür beraber yaşamaya evet dedi. Biz de kutluyoruz. Bir yastıkta kocasınlar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Darısı isteyen herkesin başına. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.